İyi günler arkadaşlar, ben Akaya Müjdat. Bugün sizlerle birlikte meslek sistemini inceleyeceğiz. Bu çok konuşulan, çok edilen, bir türlü yanıt bulamayan sorulardan biri. Dünya chatinde de bol bol soruluyor zaten. Meslek sistemi 3 ana dalı var. Zaten daha önceden bir Arkarena bir video paylaştı. Onu da izlersiniz yani. O ön bilgi olacak. Bu biraz daha detaylı gibi bir şey olacak yani. Gördüğünüz gibi demircilik var. Maden toplamacılık diyebiliriz biz buna. İkincisine toplamacılık, üçüncüsüne de simyacılık diyebiliriz. Levellerini geliştiriyorsunuz. Geliştirdikçe ona göre bir şeyler yapıyorsunuz. Birincisi demircilik. Demirciliğe baktığımızda demircilikle kendinize silah, zırh, aksesuar ve savaşta kullanmak, kale savaşında kullanmak üzere kuşatma ekipmanlarını yapıyorsunuz. Öncelikle mesela bir ruh çağıran için bir silah deneyelim. 60 level bir silah. Gördüğünüz gibi geldim 60 level silahına tıkladığımda bunda komplocu büyücü asa. Bunu normal olarak yaratıklardan, elit yaratıklardan, bosslardan da düşürebiliyorsunuz ama siz üretmek isterseniz hani üretmek de daha kolay gibi duruyor yani. Uğraşıp uğraşıp da bulmak zor gibi biraz. Gördüğünüz gibi bunu yapmamız için bizden kristal istiyor. Kristal ve 7. seviye maden külçesi. Maden külçesini toplayıcılıkla yapıyorsunuz. Bunu zaten detaylı olarak birazdan anlatacağım. Kristalde itemlere üzerinizdeki herhangi bir itemi C'ye koyduğunda burada parçala dediğinde gördüğünüz gibi herhangi bir item, şöyle akıncı bıçağı mesela toplanıyor. Gördüğünüz gibi belli ihtimaller halinde çıkıyormuş. %20 ile 600 çıkıyormuş. Böyle rastgele tıklıyorsunuz. Zaten ekranın üst tarafında çanta oluyor. Çantadan da bir şeyler yapalım. Gördüğünüz gibi parçaladığınızda geldi. Ne kadar geldi? 1195 kristal geldi. Şu anda üstünde 51K varmış mesela o kristallerden. Ben yapım aşamasında kullanacağımız kristallerden. Bunları zaten itemleri parçalayarak buluyorsunuz. Kristaller bulmak çok da zor değil yani. Çok rahat bulabiliyorsunuz. Daha sonra geldiğinizde ikincisinde eğer siz bu silahın biraz daha güçlüsünü, turuncu versiyonunu yapmak istiyorsanız gördüğünüz gibi kullanacak itemler az önce sadece kristal ve maden külçesiydi ve şu anda daha da arttı. Daha istediğim miktar da arttı. Az önce 14 tane istiyordu. Turuncusunu yapmak için 42 tane demir külçesi istedi ve ilahi cevher pulu istedi. Bu ilahi cevher pulları da nereden çıkıyor?
Daha doğrusu şu şekilde bunlar elit yaratıklardan bol bol düşürüyorsunuz. Elit yaratık kestiğiniz sürece levelinizde elit yaratık kesmeniz gerekiyor. Diyor, bunlardan çıkıyor zaten. Ve son olarak da altın sarısı diyorlar buna. Yani biraz kahverengi çalan bir renkte. En üst seviye, en üstten bir düşük seviye bir item. Bu daha da çok atak farklı tabii ki kendi silahınıza göre. Gördüğünüz gibi yine kristal istiyor, ilahi cesaret pulu istiyor, maden külçesi istiyor. Yine leveline göre bir maden külçesi istiyor. Bundan da fark ettiyseniz göre yani daha da çok çok daha fazla istiyor. Ve istediği şey var. Komplocu, büyücü, asa parçası. Bunları da yine levelindeki maden yaratıklarından üzerinde yazıyor zaten zindan yaratığı. Zindan yaratıklarından düşürebiliyorsunuz. Zindan yaratıklarından veya elit yaratıklardan parça parça toplayabiliyorsunuz. Ben de bunun parçası yokmuş. Herhangi başka silahın parçası düşüyor. Bunlar zaten B'ye bastığınızda malzemede gördüğünüz gibi bir sürü var şu anda. Hangisi var? Mesela geldim neymiş? Dörtlüler büyük kalkan. Savaşçı 64 level kalkanın bir parçası varmış bende. Veya ne bileyim şurada gördüğünüz gibi 60 savaşçı yüzüğünün şeyi varmış bende. Parçası varmış gördüğünüz gibi. Şehir veren katilin 3 tanesi varmış 60 level. Bu şekilde topluyorsunuz. Buraya geliyor zaten malzeme kısmına. Gördüğünüz gibi elit yaratık bol bol kesimden cesaret pulu, ilahi çeviklik bu mesela katiller için, ilahi güç pulu savaşçılar için, işte kutsal bu da galiba priestler için yani healer'lar için oluyor. Büyücüler için olan 60'ındır büyük ihtimal yer açılsın diye. Bu şekilde topluyorsunuz. Yaratık kestikçe, elit yaratık kestikçe buluyorsunuz. Hani craft'ın aslında hani şeyleri zaten şu materyal ve bu materyal, yani en önemli iki materyali şeyden çıkıyor yani elit yaratıklar. Elit yaratıklar bazı yerlerde 3-5 tane bir arada oluyor. Bunları seri bir şekilde dönerseniz zaten levelinizde ruh çağıransanız hani aynı leveldeki 40 level bir eliti 40 level bir ruh çağıran çok iyi, çok rahat bir şekilde kesebiliyor petleriyle. Veya 2 kişilik, 3 kişilik bir arkanızdaki healer alarak savaşçıyla veya büyücüyle de çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz yani itemleriniz düzgün olduktan sonra. İşte burada gördüğünüz gibi maden istiyor, kristal maden parçaları istiyor. Şimdi zırhlara gelelim. Zırhlarda ruh çağıran veya herhangi birinde yine aynı şeyi istiyor. Gördüğünüz gibi tıkladım. 60 level seti. Ne cübbesi mesela gördüğünüz gibi kristal, bu sefer kürk. Az önce 7. seviye maden istiyordu. Bu sefer kürk istedi. Kürk de yine toplanma şeklini anlatacağım. Yine eğer büyüsünüz turuncu yapacaksanız ilahi cesaret bulun istedi. Yine altın sarısı yaptığınızda yine yapmak için size parçasını istedi. Gördüğünüz gibi 4 parça istedi. Dedi ben de 5 parça varmış, yapabilirim yani eğer kürk bulabilirsem ve uygunsa veya bu malzemeleri yapabilmesi hani geliştirmiş arkadaşlara verip yaptırabilirim gördüğünüz gibi. Pantolonu için ayrı gördüğünüz gibi yine aynı şekilde kürk istiyor. Yani silah yapmak için maden külçesi, demir külçesi, zırh yapmak için kürk, Aksesuarları yapmak için de kristal istiyor. Kristallerden herhangi 60 level setine tıklıyor. Gördüğünüz gibi yine kristal ve 7. seviye kristal taşı istiyor. Yine turuncusunu yaptığımızda yine ilahi cesaret ve en üst seviyesini yaptığımızda yine parçasını istiyor gördüğünüz gibi. Bunu yapmak için para da istiyor tabii her şekilde. Zaten kuşatma silahları da sadece kristalleri kullanarak yapıyorsunuz. Bunlar savaşta etkili oluyor. Sadece savaş arazisinde kullanıyorsunuz. Yani çoğu zaman kullanmayacağınız şeyler. Silahlar, silah yapmak için demir madeni, zırh yapmak için kürk. Kürk, bunu zaten demir madenini madenlerden topluyorsunuz. Kürkü öldürdüğünüz yaratıklara eğer bıçağınız varsa, bu keskin miydi, öyle bir ismi vardı. Onunla hemen tıkladığınızda o zaten eğer leveliniz yetiyorsa topluyor. Yani normal bir şey gibi. Kristaller de zaten yine madenlerde var. Ondan sonra gördüğünüz gibi demircilik buydu. Yani aslında her şey zaten demirciliğe bakar. Yani sizin takılarınız olsun, takılarınız, zırhınız, silahınız zaten önemli şeyler bunlar oluyor. Simyacılık biraz daha ne dedim, hani işin şeyi kaçıyor. Çok fazla şey değil yani, ne bileyim pot yapacak. Bu zaten kendiniz gidip alabilirsiniz. Hayvanı iyileştirme, bunu da alabiliyorsunuz. Yenilenme mesela, bunlar zaten yani buff kağıtları gibi oluyor. Çok fazla bir etkisi yok yani. Bunların da hani çok yani öncelik demirde yani demircilikte. Daha sonra bunlar mesela ışınlanma kağıdı, hayvan yetenek parçaları. Yani ilk aşamada işinize çok fazla işinize yaramayacak şeyler. Kiralık askerler, bunlar yine savaşta kullanılan kiralık askerler. Normal şartlarda kullanılmıyor. Ha dediğim gibi bunlar çok fazla hadi ince işinize yarayacak şeyler değil zaten, çoğu şeyde de satılıyor. Önemli olan demircilikte üstünüzü başınızı dizmek. Bu ikinci sekmeye geldiğimizde üretim. Şimdi az önce demir madeni mesela 7 level demir külçesi yapmamız lazım. Bir tane külçe yapmamız için ne lazım bizim için? 7. seviye maden cevheri. Bunu nereden toplayacaksınız? Bunu M'ye bastığınızda haritalarda görüyorsunuz. Şurada malzemeye tıkladığınızda gösterdi bize. Mesela nerede ne olduğunu gördünüz. Haritada her yerde, hani arkadaşlar soruyor bunu nerede bulacağım, onu nerede bulacağım. Mesela gördüğünüz gibi haritada her yerde ayçiçeği var, mantar var. İşte madenler nerede? Mesela 7. seviye kristal madeni, demir madeni. Şurada şu madende zaten, bak şunu kapatayım. Haritada şu mağara, maden mağarası çoğunda yazıyor. Yazmasa da yani şu simge içeride kristal ve demir madenlerinin olduğunu gösterir. Eğer malzeme tıkladığınızda kaçıncı seviye? 7. seviyeymiş mesela. Ondan sonra başka bir haritaya geçelim. Mesela 20-40 seviyende malzemeye tıkladım. Gördüğünüz gibi diğerlerini de açıyor da şu şekilde yine şurada Şurada gördüğünüz gibi iki tane var. İki tane şeyimiz var, yine simgemiz var. Gördüğünüz gibi eğer buradan gidiyorsunuz bu tarafa seviye 3 kristal madenleri varmış. Demir madenleri de var burada zaten. Ve seviye 5'ler bu taraftaymış. Zaten dışarıdakiler genelde bitkiler oluyor. Bitkiler simyacılıkta, pot yapımında kullanılıyor. Çok fazla işinize yarayacak bir şey değil. Şimdi gördüğünüz gibi yani haritada kolay bulması da madenlerle işaretlenmiş demircilik zaten. Türk dediğiniz yani demir, hani demir madeni ve kristal madeni haritada çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Siz hani madene girip orada yandaki maden adı üstüne tıklayacaksınız. Kazmanızı alıp tıklayacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. İşte bazı yaratıklar, yani yaratıklar oluyor. Kızgın yaratıklar. Bunlar size saldırıyor. İşte bu arkadaşlarınızla gidersiniz 2-3 kişi. Hani biriniz yaratıkları keserken diğeri rahatça toplar. Bir sonraki slotta hani o toplarken siz yaratıkları kesersiniz. Hani bu şekilde gezebilirsiniz. Veya bir ruh çağıran arkadaşınız olur. O yaratıklarla uğraşır. Gezer etrafta zaten yaratıklarını salar. Onlar keserken siz rahat rahat toplarsınız. Yani yarım saat, bir saatte de toplanacak şeyler bunlar, malzemeler. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki de direkt gidip ben şimdi yapacağım. 60 level şeyini yapacağım. Gidip 7 level cevher toplayayım olmaz. Niye? Bunun için zaten gördüğünüz gibi yapmanız için de 7 level toplayıcılık lazım. Bunu da meslek sistemiyle kendinizin kasması lazım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Siz normalde bir kazı kazdığınızda, bitki topladığınızda, kürk topladığınızda, her seviye topladığınızda size meslek puanı gelir. Meslek puanı 2, yani ne bir seviye kesiyorsunuz bir seviye, 2 seviye kesiyorsunuz 2 seviye, mesela maden kazıyorsunuz 2 seviye gelir, 2 puan gelir. Bu gördüğünüz gibi 100 olduğunda bana bir tane meslek puanı verir. Ben bunu gördüğünüz gibi öğren dersem herhangi birine demirciliğime verebilirim, simyacılığıma verebilirim veya toplayıcılığıma verebilirim ama ilk başlarda toplayabilmem için zaten yani en azından ben toplayıcınızı bir 3-4 level, yani en azından bir 5 level yapmanız lazım ki daha rahat toplayabilirsiniz. Yani sizin işte 7 mesela 7 level bir şeyi toplamanız için 7 level olmanız lazım. Yakınsa toplayabiliyorsunuz. Mesela siz level 5'seniz en fazla 6 level demir madenini yani %50 şansla toplarsınız. Siz level 7'de level 7 madeni kazdığınızda size hiçbir şekilde yani şey vermez. Hiçbir şey vermez. Maden kaybolur size hiçbir şekilde vermez bunu. Dediğim gibi eğer bunu öğreneceksiniz. Meslek puanınızı öğrendikten sonra puanınız geldi. Hemen öğreneceksiniz. Gördüğünüz gibi normal şartlarda öğreniyor. Bazen paranızın da olması istiyor. Mesela 1 altın, 2 altın gibi artarak gidiyor bu. Bana üstünüze para olmazsa da atlamıyor. Bu şekilde öğreneceksiniz. Eğer topladıysanız mesela level 1 şu an dersinizde değil. Öğrendiyseniz level 2 artık hani level 2'leri level 3'leri kazabilirsiniz. İşte gidersiniz. Bu da çok zor bir şey değil yani. İlk, eğer sıfırdan başlıyorsanız, açık beta için konuşuyorum ben. Geniş için konuştuğumuzda. Ne zaman başladık? Başladık mı? Acemiler Köyü'nde.
Burada malzeme nerede var? Gördüğünüz gibi zaten şurada hemen başladı. Bize zaten birinci kapalıda oynayan arkadaşlar bilir, görevle sizi buraya yolluyor. 3-5 tane topla da gel, 20 tane, 20'şer tane, 10'ar tane topla gel diyor. Yani yapacağınız iş, uğraşacağınız zaman, hani ha deyince her zaman nerenizi kasarsınız, sonra 30 olduğunuz canınız sıkıldı. Gelir malzemenizi toplamaya başlayın. Buraya geleceksiniz. Orada da şuradan level, yani önce 100 istiyor zaten. Önce 100 istiyor, sonra 300 istiyor, sonra 600 istiyor, sonra 1000 istiyor. Bu şekilde artarak ilerliyor. Yine siz bir yarım saat, yarım saat 45 dakika ilk madende takılsanız, level 2 madende takılsanız, yani bu madende takılsanız, daha sonra diğer haritadaki Savian'daki level 3'lere geçseniz, burada da yarım saat takılsanız, yani kısacası bir 40 level silahını yapmak için yaklaşık 2-3 saatinizi falan alıyor. Yani 2-3 saatinizi alıyor. Siz şu anda hani kapalı beta'da silah yapmaya çalışan arkadaşlar var. Hani 60 level craft'ını yapmaya çalışan arkadaşlar var. O arkadaşlar bir toplam 4-5 saatte yani level 7 cevheri toplayıcılığını level 7'ye getirebilecek seviyede o var yani şu anda. Ve hani 7 cevherlerini toplayıp kendi silahını, materyalini, kürkünü hepsini toplayıp yapabiliyor şu anda. Epitopu 5-6 saatlik bir çalışmayla. Yani normalde açıkta da yani öyle çok çok uzun zamanlar değil. Yani biraz kıyacaksınız. Bir yarım saat, bir saat orada da maden toplayacaksınız seri bir şekilde. Düzgün bir şekilde topladığınızda bunlar zaten şeye gidiyor. Malzeme kısmına gidiyor yani. İnvertörünüzde de birikmiyor. Malzeme kısmına gidiyor. Oradan sıkıntı da olmuyor yani. Dediğim gibi bu şekilde toplayacaksınız. Zaten topladıktan sonra da 3 seviye yapmak için toplayıcılığınız mesela ne yaptınız? Level 7 size zaten şeyi verecek. Cevherini verecek. Cevher, arıtma cevherini alacaksınız. Arıtma cevherleri de bakkallarda satılıyor. Alacaksınız, hemen craftlayacaksınız. Maden külçesi buradan da bu şekilde kendinize itemlerinizi yapacaksınız. Bu biraz ayrıntılı ayrıntılı oldu arkadaşlar. Yani kristaller de aynı şekilde size kristal parçası verecek. Siz kristali birleştireceksiniz. Zaten kürklerde de aynı şekilde bu bitkiler pardon. Kürkte de aynı şekilde yaratığı kestiniz. Yaratığı kestikten sonra bıçağı markette de şurada bir yerlerde vardı. Tam hatırlamıyorum ama. Daha şurada. İkinci sayfada. Gördüğünüz gibi bunlar normalde markette satılıyor veya normal bakkalda mı ne birinde satılıyor. Üretimci arkadaşlar. Bunlar daha dayanıklı oluyor diye burada satılıyor. Kürekle bitkileri topluyorsunuz. Kazmayla demir ve kristalleri. İşte deri soyucu bıçakları, kürkleri, yaratığı kestiğiniz gibi tıklayacaksınız. Hemen o zaten toplayacak, derisini toplayacak. Bazı hayvanlardan üçer beşer geliyor. Gördüğünüz gibi hangi hayvandan geldiğini yazıyor. 65-77 level arasındakiler diyor. 6. seviye diyor. Ve yumuşatıcı yine bakkalda satılan bir şey. Bakkalda mı, üretimci mi, öyle bir NPC var. Bunun özel NPC'si. Onda satılıyor. Çok fazla şey yapmanıza gerek yok yani. Rahat bir şekilde bulunuyor. Pahalı da bir şey değil. Ya bu da aynı şekilde. Üreteceksiniz. Bu şekilde üreteceksiniz. Yani toplam bir 60 level bir silah üretmeniz için Toplam bir 6-7 saatinizi harcamanız yetiyor yani oyunda. Ve siz normalde açıkta oynayacakken mesela 40'a kadar hiç ihtiyacınız olmaz. 30'da da falan silah setlerini falan veriyor. Diyor 40'a kadar mesela 40'taki silah yapacağım deyince işte 40'a kadar da ne yapmasın? Bir 3 saat 4 saat uğraşırsınız. Oradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz yani. Başka da aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Her şeyi anlattık sayılır yani nasıl yapılacağını, nasıl edileceğini. Dediğim gibi hani hangi şeylerin nerede bulunacağını gördüğünüz gibi mesela bu parçalarını alayım zaten. Ellerinizdeki elit yaratıklardan düşüyor ilahi güç olur işte ne bileyim maden, bunları madenle toplayacaksınız. Bu parçalar zaten ellerinizdeki elit yaratıklar en garantisi. Çünkü zindanlarda çok fazla böyle bir düşme ihtimali yok da elit yaratıktan kesin 3-5 tane bırakıyor yani bunlardan. O şekilde kasabilirsiniz. Hem elit yaratıklardan XP de farmlayabiliyorsunuz yani bu şekilde. Ve bunun için de bir parça toplasanız, epitopu yarım saat, bir saat turlasanız yani 3-5 tane eliti. Hiçbir sıkıntısız kendinize yapacak itemleri bulursunuz. Şu seçeneği unutmayın arkadaşlar. Malzemeye baktınız sıkıştınız, malzemeye tıklayın. Ne taraftaydı, neredeydi? Çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Meslek sistemi de bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler arkadaşlar, ben Akaya Müjdat. Sizden çok ufak bir ricam var. İzleyicilerimden çok ufak bir ricam var. Benim yaptığım videoları, Titan Savaşları ile ilgili videoları Facebook sayfalarında, gruplarında, bu yarışma için açılan site veya forumlarda, yani bulabildiğiniz her mecrada paylaşırsanız veya bulabildiğiniz her insana oyunla alakalı, oyun içinden olabilir, bunları paylaşırsanız, benim yaptığım videolardan haberdar olmalarını sağlarsanız benim de emeğim boşa gitmemiş olur. Çok fazla ulaşılamıyor böyle, hani genel videolar çıkıyor genelde yani. Bir YouTube'da arattığınızda, bir Titan Savaşları yazdığınızda genelde büyük kanalların ilk bakış videoları çıkıyor. Benim videolarda da çıkıyor. Mesela 6. 7. sırada çektiğim videolar çıkıyor ama bunun daha çok bulunması için sizin bir yerlerde paylaşmanız veya videoları beğenerek, videoların altına yorum yaparak veya videoları favorilerinize ekleyerek bana destek olmanız lazım. YouTube işte böyle yaparsanız YouTube hani video beğenildiğinde veya yorum yapıldığında güncel olduğunu anlıyor ve üst sıralara taşıyor. Ne kadar beğenme, videodaki yorum veya favorilere ekleme oldukça video güncel olarak adlediliyor ve yukarılara taşınıyor ve daha kolay bulunabiliyor. Hani emeklerimin boşa gitmemesi için bana bu iyiliği yaparsanız çok minnettar kalırım. Destekleyen herkese teşekkür ederim.